Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere meşhur düşey ara fonksiyonumuzun İngilizcesi VLOOKUP arkadaşlar, yakın eşleşme seçeneğini kullanarak bir fiyat tarifesi tablosu yapmak istiyorum. Bakınız şöyle çeşitli tüketim miktarları var. Fiyat olur, adet olur vesaire. Bunları şu tabloya bakarak burada ve üç sağındaki yani üçüncü sütundaki karşılıklarını getirecek şekilde sıfır dahil yüze kadar bu, yüz dahil beş yüze kadar elli lira olacak şeklinde bir tablo burada da işaretledim. Buna göre fiyatları getirecek bu tüketim miktarlarının. Düşey ara, bunu ara, nerede ara? Burada ara, F dört sabitliyoruz. Üçüncüyü getir, sıfır değil bir bu sefer yakın eşleşmeye de doğruyla arkadaşlar ve e, çift tıklıyoruz. Kontrol edebilirsiniz. Böylelikle e, tüketim miktarları ve tutarlar hesap.